Merhaba. Çok yorgun bir dönemimdeyim. Küçükken top oynayıp ip atlayınca o kadar yorulduğumuzu sanıyormuşuz ki. Yani fiziki yorgunlukmuş eskiden. Şu an <laughs> mental yorgunluk çok daha ağır basıyor büyüdükçe. İnsanlar, olaylar, kendim. Çok öyle enerjik video çekmeye de halim yoktu. Ama bu video da çok hoşuma gitti. Hep böyle enerjik, oradan oraya vloglar. Hep öyle değiliz. Bazen de böyleyiz işte. Sakin, durgun. Biraz böyle kendi kendime kalıp dinlenmem gerekiyor. Doğada, denizde, çimenlerin üstünde, vapurda, müziğimle. Bana bunlar iyi geliyor şu an. Karışığım. Üzgünüm, mutluyum. Rahatlamaya ihtiyacım var sadece. Çok da düşünmemek gerekiyor. Bazen akışına bırakmak gerekiyor. Çok düşünürsek kafayı yiyebiliriz. <laughs> Ve videoda bir tane şarkı önerisi yapmak istedim size. Bu aralar favorim. Pinhani Sakinleştim. Dinleyin. İyi gelir. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun sonunda da <laughs> kuzenimle sahilde böyle içimizden gelerek kötü olan <laughs> sesimizle söylediğimiz şarkılar var. Öyle. Hoşça kalın.
Geçen günü senden sonra kalbimi sevgilere kapadım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar, son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerine bakıp da her şeyi anlatsalar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin, ruhum sana kanmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Hayat
Sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Elfida, beni fark etme sakın. Omzunda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida. Benim güzel hatalarım var.
Elime bakayım nereye koydum.
Hayat bu kadar mı? Bence değil. Birkaç sözüm var. Biraz derin gibi yıkılmayan duvarları var. Bazen esintili, bazen uzak yakınlarım var. Ben böyleyim kendi yolumda.
Olduğun yere gözlerim görmezse ben bulurum yine, kalbim durmuşsa inan çarpar seninle. Dünüm yok yarınımsın, nasıl inanırım sana? Bu yürek ağır bana, sevgin öyle uzaklarda, nefes alsan da yanımda. Nasıl inanırım sana? Bu yürek ağır bana, sevgin öyle uzaklarda, nefes alsan da yanımda.
Aşk
Fazla sana.
<laughs>